Şöyle çeksene.
Aç. Selamünaleyküm bacılarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz mutfağımıza. Gezdik dereyi depeyi, yedik eşyası payı, işten çıkış aldık. Molayı verdik. Arkadaşlar şöyle ben iş arkadaşlarımın evine davetlendim. Vallahi şöyle bir getir arkadaş, şöyle bir göster ta tası tabağı, baklavayı. Ondan sonra izleyici bacılarım, kardeşlerim. Gördünüz mü arkadaşlar? Tavayı da göster. Arkadaşın elleri çıkabilir. Gördünüz mü kote çörekler hazır. Ben koyayım da sen şu arada git götür. İkişer tane mi?
Çatalla koy.
İkişer tane.
Çatalla koy, çatalla koy.
Ama çatal ne ya? Şunlara koymuşsunuzdur. Şura iki, şura iki, şura iki, ikişer tane. Ha. Şura iki. Bir tecik kalmış burada. Alın kızardın da koyun ha. Öyle işte. Arkadaşlar ne yaptınız? Nasılsınız? Bugün benim iş arkadaşım Aşure gelinin evine geldik. Gel Aşure bir şöyle selam ver arkadaşlarıma.
Selamun aleyküm.
Gel. Asıl e, iş arkadaşımın evine geldim arkadaşlar şöyle.
Ay.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol. Aşure gelin ellerine kollarına sağlık. Çok memnun oldum.
Afiyet olsun.
Hem mahallemin kızı arkadaşlar hem Ayşe'lamın da gelini. İki taraftan da akrabayız. Hem gelinimiz hem kızımız. Ondan sonra işe başladı benimle. Arkadaşlar. Oo, kote çöreği de var ya tavada bitecek.
Afiyet olsun hepinize.
Kote çöreğine mukat ol. Aşırı kızartanlar tavada bitirecek. Haydi ben konuşayım. Ondan sonra görünüyor mu şöyle arkadaşım? Ha iyi. Ondan sonra sevgili takipçilerim vallahi hazırlamışlar. İşten erken geldik. üç dört gün tatil. Ondan sonra işten erken geldik. iki üç günde bir kabak çapası iş alıyorum. Hıcıba başlayacağım. İş arkadaşlarımla, bacılarım, kardeşlerim. İki gün mü sürer, bir buçuk gün mü orada da o çapa işinde alacağım. Hem ziyaret hem ticaret tatil gününde değerlendireceğim. Bacılarımı evde yatırmayacağım. Onlar benim arkama düşüp gidiyorsa ben onların onları omuzlarımda taşıyacağım, onları yorulana kadar omuzlarımda. Arkadaşlar, sevgili bacılarım, çaylar da kaynıyor.
Nasıl çıkmış mutfakta?
Ondan sonra arkadaşlar, izleyicilerim, ondan sonra kahveler, çaylar pişiyor sağ olsun iş arkadaşımın ellerine sağlık. Vallahi patron Rafet gelecekti, patronumuz gelecekti. Daha yeni geldik, o da yeni işe başladı bizimle. Böylece izleyici bacılarım, kardeşlerim. Getir şu tatlıları da göster de. Ondan sonra arkadaşlarıma gördünüz mü? Göster. O tatlının adı ne? Aşure?
Şöbiyet.
Ne?
Şöbiyet, şöbiyet.
Şöbiyet. Anam kaç öyle bir kız. Getir de bir yiyeyim hele nasılmış. Arkadaşlar bir bakayım tadına şurada da. Bacılarım, kardeşlerim. Bakayım bir. Nasıl da, da sevdiğimi de biliyormuş, aşure gelin yapmış vallahi.
Şehir görmüş insan o.
Aynen.
Medeniyet görmüş insan.
Sen medeniyeti nerede gördün ya, tarlada mı?
Oynayayım dedim vurdum.
Hey oyun salla gayrı, işin ne? Nereye gidiyorsun davara, işin yok avara, üç günde evdesin.
Yo.
Pazar, pazartesi, salı kadar evdesin. Ondan sonra ben değerlendireceğim.
Orayı, orayı biz biliriz. Sen değil.
Nasıl?
Sen değil biz biliriz.
Vallahi de. Bir. Arkadaşlar, kahve içerken kahvelerde görüşelim, haydi. Tekrardan merhabalar değerli takipçilerim, izleyicilerim, arkadaşlarım. Aksaray altmış sekizden sevgiler, selamlar gönderiyorum. Siz değerli izleyicilerim, arkadaşlarıma. Arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Ee, gündüz misafirliğimizi yaptık. Arkadaşlar, misafirliğimizi yaptık değerli takipçilerim. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlarım. Aksaray altmış sekizden gurbetçi arkadaşlarımıza sevgiler, selamlar olsun memleketlerimizden. Fide almaya geldim. Fide aldım arkadaşlar. Ondan sonra sevgili takipçilerim, fide götürüyorum. Domates, biber, patlıcan, hiyar, her şeyden aldım. Mevlütcan'la geldim. O da önde gidiyor. Baba ben dedi önden gideyim dedi. İşim var dedi. Ondan sonra arkadaşlar buyurun gelin, inşallah hayırlısıyla kazasız belasız pişiririk, yirik, melemen ederik. Yemeğini pişiririk, patlıcanı. Ondan sonra melemen ederik, domatesi, biberi, hiyarı, salata ederik. Böyle koparır yirik arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber. Ondan sonra bahçemizden koparalım, yiyelim, yetişsin. Ben gübre bile koymam arkadaşlar dibine. Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar, Aksaray'dayız. Misafirliğimizi yaptık, işten de erken geldik. Ondan sonra erken gelince de böyle gittik. Sevgili takipçilerim, arkadaşlarım, ne yaptınız, nasılsınız? İzleyici dostlarım, inşallah iyisiniz. Allah'ım sağlığınızı, sıhhatinizi, iyiliğinizi versin. Bir dur bakayım ben. Şöyle yoruldum arkadaşlar da bir dinleneyim dedim. Sevgili takipçilerim, rüzgar geliyor. Şöyle çekeyim. Arkadaşlar, vallahi fideleri aldık da bir sürü para verdik. Şu kadar şey üç milyar para tuttu arkadaşlar. Az maz değil vallahi, bir görseniz neyin yanına varılıyor, neler oluyor, ne işler yapılıyor. Değerli dostlarım, izleyici arkadaşlarım. Allah'ım sağlığınızı, sıhhatinizi, iyiliğinizi daim eylesin. Dostlarım, Mevlütcan da telefoncuya gitti. Telefonunun camını kırmış, onu taktıracak. Ben dedim o gelene kadar şöyle durayım dedim. Buraya geldim terzi arkadaşımın yanına. Dışarıda rüzgar esiyor, çok rüzgarlı diye. Arkadaşlar, ondan sonra her şeyi ziraattan aldım. Domates, Patlıcan, biber, ondan sonra arkadaşlar müşteriler geliyor, ara verelim.
Elin belden alsan olur mu?
Evde dikerken görüşelim değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Bugünlük e, Aksaray'dan da sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum.
Yani beş santim kısalsa yeter.
E, güzel Allah'ıma emanet ediyorum.
Çevreden alsa pardon.
Evde devam ederim.
beş santim kısalsa.
Dikecek zaman sizlere arkadaşlar Rahime teyzenizle gösteririm.
Şöyle yaptığım zaman
Hayırlısıyla inşallah sağ salim eve götürürsem dökmeden, kırmadan, çiğitmeden evde görüşmek, buluşmak üzere.
Yani benim ölçüm dirseğimdir.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Dağ dağa kavuşmaz, adam adama kavuşur izleyici dostlarım. Benim takipçim YouTube'da takip ediyormuş arkadaşlar. Ee, ablam Demirci köylüyüm deyince Rafet'in hayatı sen değil misin dedi. Ben de benim dedim abla dedim. Şöyle baharat dükkanı var arkadaşlar. Kendisi Apsarı köyünden ablamın. Arkadaşlar şöyle bir e, ablam kendisi burada. Merhabalar abla.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun dükkanında. Allah'ım bol kazanç versin, bereket versin.
Teşekkür ederim.
Utandırmasın Cenab-ı Mevlam.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun dükkanında.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi iyi maşallah. Kendisi Apsarılı arkadaşlar. Ee, Çatalsulu. Takipçi dostlarım. Ee, bir dakika arkadaşlar durun bakayım. Öyle işte arkadaşlar. Abla da bura baharat dükkanı açmış. Şöyle e, dükkanında olanlara bir say bakayım bacım. Ne satıyorsun sen ince?
Tıbbi ve aromatik bitkiler ne varsa hepsi var dükkanımızda. Baharatlar var. Ee, doğal şampuanlar, doğal kremlerimiz var. Saç bakım ürünleri, e, kolajenler, işte hidrosoller, hepsi var.
He. İyi maşallah, iyi iyi iyi. Çok güzel. Şu ak kestanesi kremi mi dizlere çalınan ağrı kesici?
Evet.
Yeşil olan hı.
Kuyruk yağlı kremlerimiz de var.
Diz ağrılarına.
Kozalak macunları, öksürük için.
He. İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Hepsi var. Teşekkür.
Yeni açmışsın herhalde. Burası ikinci el dükkanıydı.
Evet, yeni açtım ben. Ben e, Aksaray Üniversitesi'nde okuyorum.
He.
Tıbbi Aromatik Bitkiler bölümündeyim.
Öğrencisin daha bir de maşallah, gördün mü?
Evet. İnşallah açılışımız da Haziran'ın başında olacak.
İnşallah inşallah olsun vallahi, niye istemez diyelim. Olsun, Allah'ın bol kazanç versin, utandırmasın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar şöyle bir aplayda hazır rahatsız etmemiş diye bak şöyle e, görüyorsunuz. Nane, kekik, kimyon, toz karabiber, sumak, isot, pul biber, tatlı pul biber, acı biber, toz biber. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bakın tarçın, toz tarçın, limon tuzu, pudra şekeri, kuru domates, kuşburnu kurusu, dut kurusu, ondan sonra tane kimyon, Çörek otu, susam, kurumuş susam, Hindistan cevizi. Takipçi arkadaşlarım şurada da var, şöyle işçilerden yukarı çıkayım. Bakın sevgili takipçilerim, gördünüz mü?
YouTube kanalı var.
Şöyle bakın. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Kurulu dolmalık biberler ne var vallahi. Canınız istese gelin alın. Dükkanda Aksaray merkezde, yakın yani.
Coğrafyanın kavşağı.
Çoğulakı kavşağında bacılarım. Şöyle göstereyim sizlere de, canınız ne isterse özelden de bana yazabilirsiniz, ben ulaştırırım ablaya. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar, her şeyden var. Salçalarda bak, domates, biber salçaları, acı tatlı. Her şeyden var arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle. Bakın burada. Ayva yaprağına neyi bakın arkadaşlar, gördün mü? Bizim köyde gazel olup atarlar tandıra yakmaya. Bak şehirlerinde nasıl diyerleniyor. Ayva yaprağı. Arkadaşlar. Başka ne var burada? Ayva yaprağı var. Ondan sonra maydanoz tohumu, her şeyden var. Ondan sonra öyle. Arkadaşlar, müşteriler de geldi bura. Sevgili bacılarım. Şöyle bir sizlere de dedim. Şey diyeyim, stili de evde dikeceğim. Stil dikerken görüşelim bacılarım, kardeşlerim. Oradan çıktık, Aksaray'dayız. İşte öyle geziyor. Tekrardan merhabalar değerli takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Dostlarım, arkadaşlarım. Ne olup ne yapıyor?
Aa, şu, şu tarafına gitmiyor mu?
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi arkadaşlar? Bahçemden her değerli izleyicilerime sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar stil dikiyor. Biz başladık. Gayrı işler güçler başladı. Ha şöyle. Değerli izleyicilerim. Bu cin biberi turşuluk. Arkadaşlar. Ondan sonra dostlarım. Selam ver anne, sen de konuş.
Dikerken konuşuyor mu?
Tamam ben bunu dikiyorum ya işte, sen konuş ayakta dur da ne yapacaksın sen?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza, bahçemize, hayatımıza, evimize.
Bahçemize.
Ben dikemiyorum arkadaşlar da. Ondan sonra şu, şu yandan şu yana dikmiyor musun şöyle iki tarafını?
Hayır.
Tek bu. Ha.
De arkadaşlar da Rafet de stilden uğraşıyor. Aksaray'a gitti, ziraattan stil aldı geldi. Stil dikiyor arkadaşlar. Anne sen yapamam, sen kolun ağrıyor diyor. Ben de yanında duruyorum arkadaşlar da o dikiyor.
Şöyle dikeceğiz, yanlış diktik.
Ama öte tarafa çekilir, ona bir yağ koyuyor, bir şey olmaz bir
Olmaz ya, aralar öyle.
Hmm.
Olur mu?
Aşağı diyor tek tek dikmiştir Fadime yengen. Ondan sonra böyle arkadaşlar da dikiyor bakalım hayırlısıyla arkadaşlar, Allah nasip ederse yiyeceğiz.
Daha nereye bak?
Ey!
Hava bak hava.
Abo orada mı kalmış? Diyor ama bak daha.
Ha tavuk.
Bak orada çıkıyor damda yayılıyor yayılıyor geliyor. Görüyor musun ay eziyeti?
Kapatma, tavukları bir hemen ilk akşamdan kapatıyorsunuz.
Yo yo ne ilk atamı? Dibine önüne durduk bir ileyen gibi yedirdik. Ondan bekledik. Kapattığımız nerede? Orası sindi o. Damdan geliyor. Dama çıktı. Arkadaşlar tavuk damda kalmış arkadaşlar da.
Ee,
Onu da görmemiştik de. Tavuğa bak.
şöyle dikilecek işte.
Ha, ben de iki taraf dikiyor sanıyorum şeyi Tuğba'yı.
Böyle. Yo yo böyle böyle. Bacılarım, kardeşlerim gördünüz mü?
Dayımın kızı dikiyor da ben öyle sandım Tuğba'yı.
Yo yo.
Arkadaşlar öyle işte. Ne bir dikiyor arkadaşlar, patlıcan dikecek. Domates, kıl biber, dolmalık biber, salça hepsinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on damlama diyor.
Mevlütcan!
Adama on damlama diyor.
Suyu kapat.
Kapat suyu sonra gir aç.
Suyu kapat sonra açarım.
He, çamur olur ince.
Çamur olur. Burayı hep şu bak anca iter anne.
He. Şuraya gitmedin mi oğlum?
Yo iteceğim işte anca iter. Dört tane de oraya itecek.
Ha, iyi canım.
Bir, iki, üç, dört yeter oraya.
Yeter mi?
Hı.
İki diye ay dora.
İter yeter.
Bir, bir şey yok, bir sıra oluyor iyi.
He.
Özlem.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kız. Şuraya gel önüne
Sen kaç
On.
dur, çıkarız
o, çıkmaz
Bir, iki,
şeyi.
çıkmaz hadi sür gel.
üç, dört, beş. Beş, on, on beş tane.
Akşam oldu çıkmazlar. Şimdi kaç mı?
On beş tane. Burada on beş tane.
Tamam. Bura.
Daha dikilecek de on beş birine gidiyor işte.
Öyle diyeydin orada adama saygı.
Yo yo hep saydık aldık.
Tamam öyle diyeydin.
Öyle işte bacılarım, kardeşlerim, paklaları ektim, misilleri ektim.
Ha yemesine yeter yazdık.
Yeter ama ne yapacağım ben?
De çıkıyor pakla.
Dur yeme.
Bahçeye anne ne yapacağım karşıyı? Bak karşı kadar var.
Ama büyük oradan da büyük.
Ne ya damlama, açtın mı sulanır ne ya?
Yemeye yeter bol bol yeter.
Yeme! Tavuk çıktı diyor, biri yiyecek diyor.
Çıksın çıksın çıksın.
Stili yiyecek diyor, doğru söylüyor.
Aa unuttum.
Lan nasıl attın ne olur yeme lan?
Tamam ya ne var da?
Duymadım lan da.
Ama çıkılını yiyecek.
Pek o şeriat vallahi ne oluyor.
Anne.
Evet.
Şşş, koş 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 koş. Şahsene'nin kızının selamı var.
Hanginin?
Şahsene'nin kaç kızı var?
Ha şey, Ülkün, şey Naz'ın mı?
Şahsene'nin.
Zeynep'in mi? Nerede onun Zeynep'i?
Aksaray'a gitti, durakta bindi de.
Aman he.
Sağlık uçağının orada.
Pek hoşlanırım o beni nasıl seviyor.
Selam söyle annene dedi, babanı duydum dedi.
Çok ekmeklerden ettik orada.
He izliyordum dedi. Nasıl oldu baban dedi.
He. Kocası okul arkadaşım.
Hiç annen babana onu seslenmesin, onlar öyle oluyor dedi.
Ne oluyor işte idare ediyor habam hasta.
Onu da öyle diyecek. Ne öğreneceğim? Gideyim ben acıkmış. Pilav koydum. Yedi. Pek de yemiyor, az yiyor. Ha, eski gibi yemiyor.
Diyet yapıyor ondan.
Diyet değil, yemiyor. Evvel nasıl yedi? Şimdi kek yapmışsın, kıttı işi dedi. Şey etti keki, gidelim dedi.
Akşam yanımız hayırlı olsun gidelim.
Gidelim anam yavrum, gör, görünelim anam, ayıp olur.
Tuncer abiyle.
Arkadaşlık var.
He, motor dışarıda.
Tarlamızı, şahanımızı sürüyor ki babam da dedi gidin diye. Baban dedi, Tuncer'e gidin dedi.
Çalgı çalıyor.
Çalıyor, ta öğlen de sabahtır belli. O kınayı yaktılar geldiler, gelin de getirirler, buradan çıkarırlar. Tangadan gelin gelin mi akşama?
Kayseri'den.
Ee, inciye gelini getirmişlerdir buraya. Hadi dikelim bir.
Dikerim ben canım doğrucu konuşayım da arkadaşlarla.
Bana da şimdi de ben de dikeyim, sana yardım edeyim.
Yo ben carca dikiveririm ince.
Diken mi?
Dikerim ben konuşuyorum diye.
Sabahını da açıverir ki damlamaları.
He he zabanını da açarım sularım. İki gün evdeyim üç gün.
Yarın hem hem daha şeyin şeyden evini boyadın hem damlama kendi sularını ben de evdeyim. Ben sularım.
He iki gün evdeyim.
Ben sularım yarın açarım otururum böyle.
Ben de sularım kendim kız.
Sen yarın ev boyayacağım diyorsun.
Ev boyatırım sularım da.
Ee, çamura koy bana. Ha? Ne bileyim kayısımız vardı bir ağaçta arkadaşlar. Soğuk aldı ya. Pek iyiydi.
Sen konuş dik, dikeyim ben şunları.
Bildir şey dedik ya. Bildir iyi kayısı dedik ya bu sene soğuk aldı. Bak hele tepelerin kurudular. Geri çatlıyor hep yeniden. Geri uyanıyor, yeni yeni uyanıyor, yeni yeni uyanıyor. Olsun malum, bil de böyle olsun iyi evet.
Yapacak bir şey yok.
Çare yok, ne öğrenelim. İlken döller diyor hala şu çiçek atsın diyor. Dokar çiçeği yeniden açarım orinden bir daha döller diyor. Çarca döller diyor. Biz dığı dığı beklenen çabuk çabuk olur.
Parası da duydu.
Ee, gitti mi?
İki buçuk milyar. İki buçuk.
He, pon parayı buraya verdik anne diyor. Yarın tıraş olacağım diyordu.
İki buçuk milyar bildim.
He, yarın tıraş olacağım diyordu Mevlütcan. Oldu ben de gitti.
Düğünde çalgı sesi geliyor.
He, geliyor çalıyor. Akrabamız olur, ahbabımız olur, gidilecek ne öğreteceğim? Şükran bacımın yanına varıp oturulacak, hayırlı olsun dinecek. Bahçemizi dik de gidelim.
Gidelim.
He.
Şu kötüyü ne arıyorum ya?
Sokuver bir kıt, kuruyan ne olursa oradan alıverin. Şura sokuver.
Şurada dikeyim dur.
Ha. O, o kötüler tutarlar. İyiler tutmaz, kötü tutar. Kötü taplıyor yanına.
Patlıcan var da, hiyar var.
Patlıcanı nerede dikeceksin? Şura mı dikeceksin, şu tarafa mı?
Buraya hiyar dikeceğim şu geniş yere.
Şura patlıcan dikti de bildi.
Şura geniş yere hiyar dikeceğim. Şura şura şura.
Ora, o inni yere şeydik domates, dire inni ise.
Daha inni yiller var iki tane hiyar domates oralara dikeceğim.
Ha, he biber iyiydi ora.
Yerlerini değiştireceğim.
Bura, buralar domates Bura domatesiydi, he şura vur.
Bura patlıcanıydı geçen sene. Domatesinin patlıcanıydı. Bura şurada şurada salçalık biber dikeceğim.
Ha, de. He öyle. Tamam hadi dike dur. Başlayıver o yanda.
Öyle işte bacılarım, kardeşlerim.
Arkadaşlar ne öğreteceğim? Olmayı.
Melihcan!
Şuna şunu da at şuraya, şu yanmış mı neymiş?
Ne?
Şu vaz kapağı mı ne kurudur.
Melihcan! Gel lan!
Gel oğlum gel.
Gel sonlandıracağım videoyu gayrı gel.
Ne ki sen ne diyorsun hadi bak gel.
Daha işlerim var arkadaşlar.
Oğlum olur ne olacağım ben de bak ben dediğimde olur. Ha. Sizin dediğiniz olur ben de anneyim büyüğüm.
Olur mu canım?
Ee,
Neyse değerli takipçilerim.
arkadaşlarım da, değerli dostlarım.
Arkadaşlarım bugünlük de videomuz böyle olsun.
He olsun bakalım Allah hayırlısını versin.
Hoşça kalın, dostça kalın, bahçemde kalın, kanalımda kalın.
Rafet'in kanalında kalın.
Allah'a emanet olun. İyi akşamlarınız olsun.
Haydi Allah'a emanet olun arkadaşlarım.
Görüşmek, buluşmak üzere.
Sağ olun, var olun.
Haydi. İyi akşamlarınız olsun.
Öpüyorum hepinizi.
Görüşürüz.
Haydi öpüyorum hepinizi.